Bayağı boyandı. Üstümün hali, yorgunluğum artık had safhada. Boyayacağız ve bunları çekeceğiz bakalım. Güzel olacak. Bitti. Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Video başından gördüğünüzde bugün değişik bir içerikle, aslında o kadar da farklı olmayan bir içerikle karşınızdayım. Bundan birkaç ay önce bahçemi baştan dizayn etmiştim, düzenlemiştim ve o videoya gerçekten güzel yorumlar geldi ve bahçenin ilk hali son haline bakınca uğraşınca güzel şeyler çıkabileceğini anladım ve dedim ki o zaman bunu aynı şeyi odama yapmak istiyorum. Aslında bu videoyu iki seriye bölüyorum. Bu videoda duvarları boyayacağım. Bir sonraki haftaki videoda işte aldığım mobilyaları, işte duvarlara asacağım şeyleri, işte tablolar, küçük detayları da bir sonraki haftada yapıp o videoda da odayı son haline getiriyor olacağız. Ama bu videoda da duvarları boyayacağız. Duvarları boyuyorum derken sadece duvarları boyamak değil, güzel planlarım var. Video başından ve thumbnail'den belki birkaç fikriniz olmuştur. Güzel şeyler olacak. Aa, duvarların ilk halini gördünüz. Bakalım son halleri nasıl olacak. Bana şans dileyin. Ben boyamaya geçiyorum. Siz izlemeye devam. Başlayalım. Ee, selam. Bu duvarı boyamakla başlayacağım. Bu arkadaş gidecek çünkü çok büyük ve gereksiz yer kaplıyor. Anneme kakalayacağım gibi onu. Ya da bilmiyorum, depoyu falan konulacak. O yüzden o gidiyor ve boyamaya başlıyorum. Bakalım. Aa, evet, yere boşanmaları serdim. Boyanın renklerini gördünüz. Bunlar bantlarım. Geçirmişim ellerime, bir dakika. Heh. Bunlar işte bir kalın bir ince bantlar. Bunlar işte e, kağıt bant mı deniyor bunlara böyle. Hani çizgileri çekeceğiniz yerlere bunlarla ilk önce yerlerini belirliyorsunuz. İşte boyaları işte yerleştiriyorsunuz ve sonra bunları çekince böyle düz çizgiler oluşuyor. Çünkü diğer türlüsünü elle sağlamak pek mümkün değil. İşte o yüzden bunlarla ilk önce yapacağım, boyayacağım yerleri bölgelendireceğim. Bölgelendirdikten sonra da boyayacağız ve bunları çekeceğiz bakalım. Güzel olacak. Devam ediyorum. Fırçam hazır. Boyalarım hazır. Orada bekliyor beni. Biraz gerginim çünkü yani gerçekten hani böyle kötü olursa geri alınacak bir şey de değil gibi geliyor. O yüzden iyi olacağını umarak başlıyorum.
Evet, açık gri kısım bitti. Şimdi koyu grili kısma geçeceğim. Tabii kuruması gereken yerler var, hala ıslaklıklar gözüküyor. Onlar kuruyunca daha güzel duracağına inanıyorum. Grilere devam. Evet, bu kısmı da boyadım. Böyle dört renkle bu odayı kapattık. Benim işin en eğlenceli kısmına işte o bantları çektiğimiz, o beyaz çizgilerin böyle gözüktüğü ana geldik. Umarım öyle olur. O zaman bantları çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, arkamdaki duvar bitti. Bence güzel gözüküyor. Ee, sade gözüküyor. Oraya çalışma masamı koymayı planlıyorum zaten böyle. İki rengin olduğu. Renkleri de güzel oldu. Ellerime kusura bakmayın. Bayağı kötü oldu. İki rengin olduğu böyle sade bir güzel oldu <laughs> kısacası. Diğer duvarları boyamaya yarın devam edeceğim. Çünkü hani şu gördüğünüz kısımlar birazcık böyle sanki hani eşleşmiyor ama oralarda gri aynı renkler boyanacağı için bütün oda birbirini tamamlayacak diye planlıyorum. Yarın sizin için on saniye sonra e, bu kısımla ilgili planlarım var. Bunlar gidecek. Bu duvara farklı bir şey düşünüyorum. Bundan daha farklı, renkli, güzel bir şey. Bakalım. Güzel olacak. Ben birazcık dinleniyorum. Siz izlemeye devam. beş saniye sonra görüşürüz. Bay bay. Selam. Şimdi kalktım. Boya kıyafetlerimi giydim. Duvar kurumuş. Renkler daha güzel ortaya çıkmış gibi duruyor. Hani şu an arkada gördüğünüz üzere. Şimdi şu arkada gördüğünüz açık olan gri ile bütün duvarlarımı, şu an ekranda gördüğünüz işte kalan yerleri, odanın kalan yerlerini boyayacağım. Ve en son olarak da çalışma masam, yani şu an gördüğünüz o çalışma masası kısmını, dolap kısmı ile ilgili, yani onun iç kısmı ile ilgili işte ikinci yapacağım duvar orası. Ama ilk önce bütün duvarları griye boyayıp en son oraya geçeceğim. O yüzden şimdi hızlıca bütün odanın duvarlarını boyayayım. Ben siz sıkılmayın diye oraları hızlıca editleyeceğim. O zaman ben boyamaya geçiyorum. Bütün odayı bitiriyorum. Ondan sonra tekrardan görüşüyoruz.
Bitti. Gördüğünüz gibi bütün duvarlar tamam. Sadece şimdi bu kapının olduğu ve işte dolabımın, işte çalışma masamın olduğu duvar kaldı. Bu duvarı da işte videonun başında dediğim gibi en heyecanla beklediğim şekilde işte yapmak istediğim şeyi, en heyecanla yapmak istediğim şeyi, o tasarımı yapacağız. Ama ilk önce bunları kaldırıp bunları buradan söküp öyle devam etmem gerekiyor. Başlayalım. Selam. Duvarı koydum, köşeye yerleştirdim. Buradaki işte bütün raflar, işte her şey söküldü. Yani burası şu an benim için dümdüz bir duvar. Şuradaki açık gri rengiyle buradaki bütün duvarı boyayacağım. Bütün duvarı griye boyadıktan sonra bu duvarda uyguladığım bant tekniğini burada da uygulayacağım. Ama orada bir farklılık var. Orası sürpriz. İlk önce bütün duvarları griye boyuyorum hemen hızlıca ve sonra asıl olaya geçiyoruz. Başlayalım. Selam. Duvarlar boyandı. Üstümün hali, yorgunluğum artık had safhada. Yaklaşık bir sekiz saat oldu. sekiz saattir bu odayla uğraşıyorum. Ama değecek gibi, yani sonuç güzel olacağını inanıyorum. Bantlarım hazır. Burada yapacağım şeyi size göstermek istiyorum şimdi. Dediğim gibi burası böyle içeri göçük bir yer. Burayı işte şeritler halinde kesip daha canlı, morumsu, menekşe rengi bir renk aldım. İlk önce çizgilerimi belirleyeceğim. Ondan sonra o menekşe rengini, işte mora yakın rengi üzerine geçip çekeceğim. Bu şey gibi bir etki yaratmak istiyorum. Böyle sanki hani duvar kırılmış da içinden böyle morumsu <laughs> maden gibi. Ne bileyim işte hani demek istediğimi anladınız böyle. Sanki duvarın içinde o şey var, renkler var gibi bir şey yapmak istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Kafanızda nasıl bir şey oluştu bilmiyorum. Şuraya benzer bir şey koyayım. Aklınızda hani izlerken nasıl bir şey olacağı konusunda bir fikriniz olsun. Aynısı olmayabilir. <laughs> Güzel olmayabilir bilmiyorum ama umudum var. Ee, o yüzden size daha fazla bekletmeden başlıyorum. Bakalım, görelim. Her tarafı bantladım. Boyayacağım yerleri belirledim. Rengimi göstereyim. Renk budur. Yani mor menekşe rengi. Griyle güzel olacağını düşündüğüm için bu rengi seçtim ve en sevdiğim renk tonlarından birisi de bu aslında. Güzel olacağını umuyorum. Bakalım, merakla. <laughs> Ben de bekliyorum sonucu. Başladık, bitirelim. Ben boyamaya geçiyorum. Sonuçta görüşürüz. Bay bay. Bütün duvarı mora boyadım. İş çevremden çıktı. Artık kendime de boyadım. Aşırı yorgunum. Saat yaklaşık on bire geliyor. Yani ben sabah on ikide başladım. on bir saattir. <laughs> on bir saattir. Ee, duvarlarla sadece boyayla uğraşıyorum. Ve bantları çekeceğim. Bakalım nasıl gözükecek. Ben de merak ediyorum. Bantları çekiyorum ve artık boya işimiz bitiyor. O zaman go. Boya işlemi tamam. Bu aslında oda düzenleme videosunun ilk partiydi. Haftaya aldığım işte mobilyaları, işte tabloları, bütün işte dizayn olarak kafamdaki her şeyi ve odanın son halini haftaya videoda göreceksiniz. O yüzden kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Halimi görüyorsunuz. Umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınızdır. Sizin neler düşündüğünüzü merak ediyorum. Olumlu olumsuz aşağı yorumlara bırakın. Tavsiyeleri açığım. Hani haftaya kadar belki bir şeyler ekleyebilirim. O zaman size duvarların son halini de gösteriyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya pazar oda videosuyla görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.